Selam dostlar, ben Cân. Bugün sizlerle birlikte Smash Legends'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabi update'den sonra, yani o kısımları kayda almadım ama update'e gelecek, daha doğrusu gelen şeyleri gösterecek olursam şuradan. Ee, mailbox. Evet, gördüğünüz üzere ben, benim sahip olduğum kadar bana Enchantment Ticket verdi. Ayrıca lider seviyesine ulaştım ki lider seviyesi aşırı yüksek seviyelerden birisi. Yani oyundaki en yüksek seviyelere yaklaştım diyebiliriz. yirmi K'lık bir şey. Geriye kaldı yüz yetmiş K. Evet. Ee, şey olmak için Legacy'ydi sanırım en son rank. Yani daha var. Ee, Molly'yi az buçuk öğrendim. Yani bu videoda Molly oynamayı ve e, becerebilmeyi planlıyorum. Girdiğimiz build'a bakacak olursak turnover giriyorum. Bizi belirli bir süre yenilmez yapıyor ki bu bizler için mükemmel bir şey. Parry'miz olmadığı zaman bunu kullanacağız ve rakibe direkt bedava vuracağız. Buradan Wild Ambition giriyorum. Eğer ultimizle birisini ee, şey yapabilirsek, karşı saldırı imkanı sunabilirsek tüm saldırımızı sekiz saniye boyunca arttırıyor. Yani ulti kullanıp direkt rakibin canını sıkabiliriz. Tabi Fleet Foot da kullan kullanabilirdik. Ki bu bayağı güçlü bir şey. Ve buradan da Beast Instinct girdim. Ee, yırtıcı veya canavar şeyi, içgüdüleri. Skill'imize artı bir yük ekliyor. Üzerine cooldown'unu on beş saniye düşürüyor. Gayet güzel şeylerden birisi. Lightning girdim. Çünkü Lightning bayağı çalışıyor Molly'de. Burning Beam belki çalışabilir ama Lightning direkt patlıyor havada saldırı yaptığımızda. Unyielding ve tabi yedi seviye. yedi seviye olmasaydı büyük ihtimalle şey girerdim. Second Wind. Sudden Exhort girdim. Canımız yüzde otuz üçün altına düştüğünde e, kendimizi iyileştiriyoruz. Ama yüzde yetmişi kadar, yani yüzde yetmişten fazla bir şekilde iyileşemiyoruz. Hunt the Weak, zayıf avla, canı yüzde ellinin altında olan kişilere daha fazla vuruyoruz. Ve parry girdim. Parry girmemin ana sebebi dibimize çok fazla girebiliyor olmaları veya biz onların dibinde çok fazla kalabiliyor olmamız ve maçı direkt buldum. Hadi bakalım. Ee, ne kadar iyi gameplay sergileyebileceğim tartışılır. Ve şu isimler gerçekten çok havalı değil. Hani bir daha saldırı yap. Evet. Zıplayacaksın. Evet, Lightning gördüğünüz üzere patlattık. Ve beni işaretlemesi karşılığında ona bir adet saldırı yaptım. Ve gördüğünüz üzere ikinci bir saldırı. Immortal var. Ulti atmak isteyebilir. Üzerine mark var çünkü. Zıplayacak. Lightning'imiz patladı. Ve pasif bir şekilde oynayarak kill'imizi aldık.
Evet, gördü, gördüğünüz üzere. Yani Peri'yi kaçırırsak sıkıntı büyük ki ee, Sudden Exhort bizde çok fazla çalışıyor. Beni işaretlemeye çalışacak. İşaretleyemeyecek. Tabi biz de elimiz boş durmayacak tabi. Tabi Recharge girmiş. At bakayım spreyini. Zıplayacaksın. Yani başka bir şansın yok orada. Evet. Yani Molly az buçuk öğrendiğim gibi hani bait atmasını falan da biliyorum artık. Hangi karakterlerde ne yapabileceğimi de çok iyi biliyorum. Öğrendim yani hepsini. Ben seni alanda şöylemesine tutayım. Hemen şöyle. Alanda adamı ne kadar fazla tutarsak o kadar iyi. Alana zaten oynuyoruz ki bizim üzerimizde bir ünlem çıktı. Alanda fazla durmamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü alanın hasarı çokça kez katlanıyor ve çok fazla can sıkıyor. Ki zaten Molly'nin Fixed Counter'ı fazlaca var. Yani ee, Molly'nin counter'ladığı karakterler o kadar fazla ki metadan düşmeyecek tek bir v bir karakteri Molly olabilir. Parry'si var. Uzun bir dash'i var. Havadayken üç hit atıyor. Yani yerdeyken iki. Havadayken e, üç attığında beş oluyor. Direkt otomatik olarak lightning'iniz patlıyor. M bir'ları dört hit. Gayet fazla turnover giriyorsunuz ki turnover iki amacı var Molly'de. Kurtulamayacağınız bir şeyi hemen hızlıca vurmak veya direkt şu tarz benim gibi <laughs> yapmak, başka bir şey yok. Hemen şöyle. Yani bana vurmaya çalışacak ki alanda bayağı canı sıkıldı onun. Ee, Take a Breather girmiş. Ve gördüğünüz üzere Molly'nin bir boşluğu yok. Hani Molly eğer dash atarsa biraz bekleyeceksiniz ki sadece ee, beklemeniz bile Molly aslında avantaj veriyor. Alsın. Problem değil. Lightning'imiz patlayacak. Evet, yapmak istediğimde yaptım ve bu arada bu muzla ilgili bir animasyon iptal de var. Evet, <laughs> gördüğünüz üzere. Bu Master Cat'te aşırı fazla işinize yarıyor. Aynı şekilde Flare ve Don Quixote'da da kendinizi sınırsız bir şekilde şey yapabiliyorsunuz. Hemen şöyle can çalacağım.
Sonra omuzu ona salabiliriz. Ya bu arada Molly'de şöyle bir şey daha var. Bunu normalde Molly rehber videosunda göstermem gerekiyor ama ben şimdiden gösteriyorum. Çünkü bu video update'ten sonra olan bir video. Ve saldırımızı iki kez buffladığımız için ultimiz yüzde otuz iki daha fazla vurdu. Evet, Molly oynamak gerçekten zevkli. Özellikle öğrendiğinizde. Ee, Molly hakkında pek bir şey diyemiyorum. Kendisi hani oyundaki eğer zorlukları beş üzerinden değerlendirecek olursak beş zorluğunu hak eden karakterlerden birisi. Çünkü rakibinizi okumanız gerekiyor. Rakibinizi okuyamadığınız sürece büyük bir baş ağrısı oluyor. Başka bir şey değil. Evet, e, Madam'ın test objeleriyle ilgili bir şey vardı. Objeleriyle ilgili. Ve adam Brick aldı. Ki Brick'in de counter'ı basit. Her havaya kalktığında veya her yerde olduğunu şey yapmayı planlıyoruz. Atacak. Bir daha duvar at. Fazla şey yapmıyorum. Girmiyorum. Benim mallım. Ve tactical girdiği için tak bir. Yani yanlış yöne duvar açtı. Ya brick olan maçlar çok pasif geçiyor. Hani yapacak bir şey yok. Kendi pasifine güveniyor. Şöyle yapacağım. Çok kötü oldu bu. Evet, Brick'e karşı kaybedeceğiz galiba. Bayağı güzel oynadı orayı. Alamadık. Problem değil. Evet, Brick'e karşı kaybedeceğiz sanırım. Ee, benim için problem değil. Hayır. Güzel. Şöyle riskli bir hamle yapacağım. Yapamadım, evet.
Şöyle can alacağız. Ee, Lightning'imi iyileştirmiyor. O eski şeydeydi. Yani. Yani Brick çok pasif bir karakter. Yapabileceğim bir şey yok. Yani kazanmasına izin verin. He, Brick'in tabi burada counter var mı dersiniz? Elbette var. Eğer Brick duvar açarsa, üzerine Ali bir bıçak atarsa o aldığı pasif hiçbir şekilde kurtarmıyor çünkü Ali videosunda pek açıklamadım ama Burst Ali neredeyse buff yedi gibi bir şey oldu şu anda. Çünkü attığı bıçaklar yavaşlatıyor. Evet, hoş. Rapture girdiğinizde Ali'ye, hani Burst için aşırı fazla ve evet, nefret ettiğim şeylerden birisi ee, mirror maçlar. Ve bakalım kim önce rushlayacak. Savaşı bu. Evet. Erkenden kullanmayı tercih ettim. Ben bayağı açık verdim adama. Hop. Yani ben de biraz erken ulti atmış oldum. Güzel oynadı orayı. Yalan yok. Ama tabi biz can çalıyoruz. Tak, öldün ve artık Sudden Exhort'umuzun verebileceği maksimum limite ulaşmış olduk. Fazla rushlamayacağım. Molly rushlanmaya gelmez. Ultin geri gelecek çünkü peri, periledin ve yüzde yetmiş beşini geri aldın. Ben de senden can alacağım. Eh. Target, Vanguard ve Unyielding. Yani değer miydi? Değerdi. Yani adam beni baitlemeye çalışıyor ama baitleyemeyecek o kadar kesin ki.
Lightning patladı mı? Patlamadı. Şimdi patladı. Şöyle bir adet parry. Ve orayı güzel yaptı. Yani biraz mallığımı orada bekledim. Hani adam skill atmaz belki şey yapmaz dedim ama attı. Molly gerçekten çok zevkli bu arada. Hani Molly'nin rehber videosu geldiğinde her şeyi anlatmaya çalışacağım Molly ile ilgili. Ki zaten hani benim Molly'mi bilenler bilir. Mastery ya beşte ya da iki yüzde gibi bir şeydi. Çünkü oynamayı bilmiyordum. Hani ee, tamamen tahmini <laughs> oynayacaksınız derken Aizen geldi. Evet, hadi bakalım. Bir tane daha arkadaşlık maçı çünkü neden olmasın. Skill atmasını bekliyorum ki evet, Aizen'da şey var. Shift var. Shift'i gelecek. Bayağı hatalı oynadım. Lightning'i patlatacak, evet. Yani friendly match'ler o kadar berbatım ki. Hop şöyle. Ulti attı ama yemedi. E, Aizen da şey oynuyor. Sudden Extort. Evet, ultiyi böyle harcamamanın avantajları işte. Garip bir şekilde bekledi ve I will disassemble you kullanıyormuş bu arada.
Hayır, basamadım. Ee, birazcık daha erken uyansaydım şeye basacaktım. Ee, yareken saldırı. O bağırmayla beraber büyük ihtimalle birazcık daha dayanırdım. Ki benim bayağı hatam. Birkaç karakteri daha karşı oynayamasam da az buçuk oynayabiliyorum. Wuchi yüksek metabolizmaya sahip. Ee, o asla fazlaca şey almıyor. Kilo almıyor. Ne kadar yerse yesin. Evet, hızlı metabolizmaya sahip olan karakterden birisi. Wuchi'nin neden bu kadar zayıf olduğunu dair de gösterge. Zaten e, Taoist ki Taoist'ten bir kişiden örnek alındı sanırım. E, Tao'nun kurucusundan. Felsefe terimlerine pek girmeyeceğim. Ve Kaiser. Kaiser bizleri büyük ihtimalle yer. Ki adamın hata yapmasını bekleyeceğiz. Aynen şu şekilde. Ki yeni oyuncu galiba. Çünkü hani B C klanını yeni yeni gör- görüyorum. Hani normalde oyundaki bazı klanlar o kadar fazla yerelleştirildi ki. Dove, Fire, Elite, Icon. Icon gerçi e, klanlarını genişletti. Tabi bizim de ikinci bir klanımız var ki o klan... Ha, boss galiba bu. Evet, bot olma ihtimali var. Evet, bot. Adam disconnect yemiş. Kötü oldu bu. Sanırım telefondan bağlantı sorunları hala çözülememiş gibi duruyor Smash Legends'da. Ben de diyorum neden orada zıplamadın? Hani normalde birçok kişi zıplıyor çünkü orada. Ne kadar gerçek oyuncu olursa olsun yine bir bot maçıydı. Ki adam Sudden Extort girmiş, evet. Hala tank metası ölmemiş tabi. Sudden Extort ve Lightning şey Kaiser. Değil mi? Hayır, Aggression'mış. Ve Kaiser de her zaman için olsun Lightning çalışıyor ki hızlı bir maç daha buldu bile. Sanırım belediye beleş olarak gol skin'i dağıtıyor. Yani buradan ben bunu anlarım.
Kusura bakma. Tak. Ve Unyielding'ini patlatmış olduk. Ultisi var. Harcamamız kötü mü oldu? Evet, kötü oldu ama beş hitimizi attık. Ulti at. Evet, ultini de attın. Şu an batırdın. Evet, ne kadar iyileşmiş olsa bile. <laughs> Ge- gerçekten adam bekledim yani şey için. Evet. Yaptığı mantıklı bir hareketti. Çünkü turnover Goldie'de burst olduğu için. Tabi adam ultimin olmadığını bildiği için rahatlıkla bana saldırdı. Ki Calm Mind oynuyor. Ki ben yine ultiyi boşalttım. Ultiyi boşaltmak bir sanat olsaydı evet. Hop. Bekleyeceğim bitmesini. Böyle bir şey yapmak worth müydü? Yani biraz dalga ve kışkırtma oluyor ama yani maça en azından bir katkıda bulunuyor böylelikle böyle bir hamle. Ki karşımda bir Flare olsaydı Flare'ın e, Flammable Cannon, pardon, Flammable Ammo ve ultisi gayet bizler için mükemmel. Çünkü sınırsız ulti kaynağı demek oluyor bu. Ki maçlar şu an gayet iyi şekilde gerçek oyuncu buluyor. Bugün Smash Legends bizi şaşırtmak e, için sanırım uğraşıyor. Evet, Hardstuck Gold Rose. Yani. O etiketledi.
Hop, ultini at. Evet. Biliyorum seni. Yani kendini iyileştirsen bile animasyon iptaliyle. Eğer buraya gelmeye çalışırsa bir daha şey atacağım skill. Ulti at. Evet. Ölür müyüm? Ölmem. Çünkü Lightning'ini çoktan yedim bile. Lightning'in geldi biliyorum. Güzel oynadı orayı. Yalan yok. Tabi ileriye geri minik minik şeyler yapacağız. Fake'ler. Evet. İkinci ultiyi atmam mantıklı mıydı? Tartışılır. Ve şurada bir adet animasyon iptali yapıp batırdı. Bayağı batırdı hem de. Bayağı batırdı. Evet. Yani Molly hakkında bir şey diyemiyorum. Molly öğrenince aşırı zevkli hero'lardan birisi. Ee, mis gibi her şeyi neredeyse counterlayabiliyorsunuz ki boşa ulti atmadığınız sürece. Ultinizin yüzde yetmiş beşlik bir dilimini perilediğinizde anlık olarak alıyorsunuz. Diğer yirmi beşlik kesimi de hasar verdiğinizdeki Molly'de ulti atmak zorunda değilsiniz. Ultisi varken yüzde sekizlik veya on altılık hasarını arttıran bir ability vardı. Onu saktığınızda gayet karşı, e, şekilde oynayabiliyorsunuz. Hani adam ulti atacağım hissiyatı verip ulti atmadan direkt adamla şey yapabiliyorsunuz. Bu videonun son maçı olsun yani. Güzel. Goldie'nin saçma sapan range'i, evet. Deneyebilir.
Yani bilmem kaç kez daha ıskaladı bu adam. Animasyon iptali. Ulti atar mısın? Evet, <laughs> adam peri atacağım sandı ki atmadım ben. Evet, gördüğünüz üzere. Ee, turnover'ı saldırmak için değil, ultimi kullanmak için harcadım. Yani turnover bu yüzden çok fazla önem arz ediyor ki ne yapıyorsun kanka? Adama ne yapıyorsun derler yani orada. Oturdu mu? Evet. <laughs> Ee, bazı dot karakterlere karşı büyük bir avantaja sahipsiniz. Özellikle e, Goldie, Master Cat, Peter, Ravi, Hook'a bile karşı avantajlısınız aslında. Evet. Ve Mythic'ten beş K gold geliyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler ve bol şanslar dilerim efendim.